Yalancı sevgi. Giden mal mülk değil ki benim canımı yakan. Ateş oldun içime, gözümdeki yaş akan. Sensin bunun sebebi, bahaneler üretip lüks hayatın peşinde boş yere yuva yıkan. Hiç boşuna konuşma, haline bir bak yeter. Bu hayatı seçmezdin, sevseydin biraz eğer. Hiç korkmadın mı haktan, öyle kolayca yedin. Senin yokluğunda beni söylesene kim sever? Halden anlamayanlar şaşırıp baka kaldı. Bitmeyen bir üzüntü beni yokluğa saldı. Ne hayatın tadı var, ne yaşama sevincim. Sonsuz bir elem gibi yokluğun esir aldı. Anlayamadı kimse, boş boş baktı halime. Dert oldun sen bilesin bu yaralı kalbime. Çaldığın bu hayatım eksilmeyen bir acı. Miras bıraktın bana, yazık ettin sevgime. Gözümün önündeyken gittin haber vermeden. Neyim varsa elimden aldın beni yermeden. Tüketmişsin her şeyi ama önce kendini. Sinsice ve gizlice hiç ortamı germeden. Benden çaldıklarını geriye vereceksin. Hepsini birer birer önüme sereceksin. Hiçbir şeye yaramaz o gün bu yaptıkların. Elem dolu bir hayat ben gibi süreceksin. Hakkımdı tükettiğin, bile bile seçtiğin. Seni candan çok seven bir yardı vazgeçtiğin. İki ölç bir biç diyor işin erbabı usta. Tepeden tırnağa hep yanlış ölçüp biçtiğin. Seni bana musallat eden ki biri vardır. Sen değilmişsin ama o hakiki bir yardır. İnsan olan insana ne kıyafet ne makyaj, ben sana söyleyeyim, yakışan bir tek ardır.
Bir baksana halime, sonra bir de haline. Söylesene ne geçti senin delik eline. Nasıl görebilirdim içinden geçenleri? Kanmışım bilemedim o yalancı sevgine.